Selamlar tekrar. Vallahi Selçuk Bey'le olan yayından bana nasıl bir korku geldiyse, Kerem Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasıl bir korku geldiyse o kadar çok insan sordu ki, çünkü o yayında ben de çok üzüldüm diye. Böyle şeyim, kalbim güp güp atıyor, yayın yarıda kalır da gene ben bunu kaydedemem diye. Neyse çok şükür kurtardım. İnşallah yarın da YouTube'a yüklüyor olurum. Şimdi hisse senedi tarafında özellikle korkmadan ilerlememizle ilgili tam bir yorumu vardı Nesim Bey'in. Gümüşü nereden alalım? Gümüşü nereden alalım? Hepsini cevaplarız efendim. Bir dakika. Nesim Bey şimdi zaten bir saatin üzerinde. Ben de böyle konukla... Yine mi kesildi? Dondum mu? Yok. Şimdi Nesim Bey'i yayına alacağım. Tam BİST 100'le ilgili. Tam. Vallahi çok teşekkür ediyorum tekrar. Hakikaten bir saatin üzerinde ama tam bölünmesin diye en azından bir de o böyle bir iki tane soru soran vardı.
Rica ederim. Ne demek? Olsun.
Çünkü Instagram paylaşımının altına bakabilirsek en azından yorum açısından çok rica ediyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Tam BİST 100'le ilgili bir şey söylüyordunuz.
Hı, evet. Şimdi tam aslında şunu söylemeye çalışmıştım. O ikili dip seviyesi olan 113 bin seviyeleri seviyesini kırmazsa yarın bir alım fırsatı yaratırsa, zaten yarın yarım gün biliyorsunuz Borsa İstanbul. O yarım günlük seansta bir alım gerçekleşirse, yukarı yönlü bir hareket ile karşı karşıya kalırsak bayram sonrasında Borsa İstanbul için çok hızlı bir hareket, çok hızlı bir toparlanmayı bekliyorum ben açıkçası. Ama olası senaryo şu da olabilir. 113 bin seviyesi, yani 1130'lu seviye, o ikili dip seviyesini aşağı kırarsa yarın aşağıda bir 110 bin seviyelerini görme ihtimalimiz var. Tabii bu seviyeleri gördüğümüzde Borsa İstanbul'la ilgili nasıl bir senaryo gerçekleşecektir? Ben orada şunu söyleyebilirim. Sadece ne olacaktır? İşimizi biraz daha uzatmış olacaktır. Çünkü bu yukarı yönlü trendin devam edebileceğini düşünüyorum. Bugün, daha doğrusu son iki günkü o satışın baskısıyla beraber sadece elimizde hisse senedi olan yatırımcı için şunu söyleyebilirim. Sadece birazcık zamanımızı alacağını, bayram sonrası çok daha güzel Borsa İstanbul için çok daha güzel şeyler konuşacağımızı, yukarıda da 130 binli, yani şu anki yeni adıyla 1300 seviyeleri bekliyorum ben. <laughs>
Şimdi biz hiç korona daha şeyde yokken o Şubat döneminde endeksin 120 binlerde olduğu seviyeler. O zamanlar tabii çok böyle basit öngörülerimiz vardı.
Evet.
Tabii korona hayatımızda yoktu. O zamanlar aslında 130 binli seviyeler konuşulurdu. Şimdi çok ilginç.
Evet, evet.
Ekonomilerdeki bu toparlanmanın aslında hani hala daha böyle sancılı gideceği bir ortamda tabii biz kendimiz şu anda yerli yatırımcının talebiyle aslında gidiyoruz. Yani bir de aslında keşke öyle bir ortam olsa.
Aynen öyle. Bir de yabancı bu oyuna girerse,
Bir de yabancının şu ülkeye bir şey yapıp yani güvenip diyeceğim gelmesi, az evvel ben rakamları verdim. Hisse senedi tarafında gerçekten sene başından beri çok az bir giriş var. Bono tahvil tarafında da %10 olan paylarını %4'e kadar düşürmüş durumdalar.
Giriş var. Evet.
İşte 3.9 seviyesinde.
Çok ciddi bir oran, evet.
Dolayısıyla yabancının ilgisinin olmadığı bir borsa endeksini konuşuyoruz.
Hı hı.
İçeride tamamen faiz oranlarının düşük olması sebebiyle yerli yatırımcıların da aslında
Yerli yatırımcı.
fiyatları böyle yukarı çekmesiyle oluşan, çünkü bizim alışık olduğumuz, yani benim açımdan en azından öyle yorum yapayım. Alışık hisselerdeki ivmelenmeyi değil, yani bizler tabii daha çok ağırlıklı yabancıların aslında talep gösterdiği hisse senetlerine bakıyoruz. Ya da takas oranlarından onlara bakıyorum ben.
Hı hı.
Dolayısıyla daha böyle küçük şirketlerde o hareketleri görüyoruz.
Evet.
Benim en azından kendi fikrim bu.
Tabii tabii.
Şimdi sorulara cevap hemen efendim alalım. Sizin ama şu andaki şeyiniz, durumunuz bunun için uygun mu? Çünkü şöyle bir soru vardı sanıyorum sizin takipçilerden. Hemen şöyle geçiyorum. Özellikle hisse senedi tarafında soru vardı. Ben de şu anda <laughs> öbür telefondan şeye bakıyorum.
<laughs>
Sorularınıza bakıyorum. Hepsini söyledik valla. Altını söyledik, gümüşü söyledik efendim. Onları tekrarlamayacağız. YouTube'a koyacağım. Ekonomide Saadet YouTube'dan bakarlar. Artık yani Nesim Bey de bu kadar tutulmaz. Tekrar tekrar oradan izleyebilirsiniz. Hemen şöyle demişler. Nesim Bey'den rica edeceğim. Hisse bazlı olarak bu hap girişim sermayesi ile ilgili sanıyorum bir şey vardı. Bir soru vardı. Hiç onun sizi de eklemişler. Kodunu verebilirim bilmiyorum. Benim çok takip ettiğim bir hisse senedi değil bu.
Benim de takip ben
Ama en azından teknik olarak bir hani seviye vermeniz mümkün olur mu? Kardemir gelmiş, Türk Hava Yolları gelmiş.
kodlayabilir misiniz? Şimdi zaten bahsettiğimiz gibi BİST100 hisse senedi, daha doğrusu BIST 30 hisse senetlerinde yabancının olmadığı bir ortamda hani Kardemir, işte Türk Hava Yolları için söyleyeyim en azından çok öyle yukarı yönlü bir trendin başlayacağını öngörmüyorum. Bir de bilanço dönemi aslında bilanço dönemlerinde bunlara bakmak lazım. Özellikle Türk Hava Yolları'nın bilançosu, işte Kardemir'in keza bilançolarına bakmak lazım. O bilançoların seyrine göre bence teknik bir yorum yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü yabancının olmadığı bir ortamda yerlinin çok yanaşmadığı hisse senetleri, yani büyük hisse senetleri tabiri caizse, bu hisse senetlerindeki yine de genel olarak Kardemir ya da Türk Hava Yolları için şöyle bir bakayım. Çok pardon.
Genelde şöyle bakıyorum. Bit Petkim var arada. Zaten artık efendim yani sadece hisse senedi yorum yapmayacağız. Yayını kapatacağım bir saatten.
Şimdi
Aselsan var. Şimdi efendim son
Türk Hava Yolları grafiğini açtım hemen.
Evet, şu anda artık bir dakika. Türk Hava Yolları, buyurun.
Türk Hava Yolları grafiği şu anda önümde. Uzun zamandır takip etmiş olduğum bir hisse senedi benim de yani teknik olarak. Ocak ayından beri aşağı yönlü bir trend devam ediyor. Yani aşağı yönlü trendin devam ettiğini görebiliyorum. Üst bantı, ya daha doğrusu bu trendin üst bandı olan 14 seviyesiyle 10.45 seviyesi arasında bir hareket var şu an baktığımda. 10.45 bizim burada stop seviyemiz olarak alım fırsatı yaratabilir Türk Hava Yolları. Ama dediğim gibi bilançolar çok önemli bu noktada. Yukarıda ise ilk direnç seviyesi 12.29, orta ve uzun vadeli hedefi ise 16.41 olarak takip edebiliriz.
Bir de şey vardı. Neyi sormuştum ben? Kardemir dedik galiba. Ona bakabilecek misiniz?
Kardemir mi?
Ya da takip ettiğiniz bir şey mi?
Tabii ki.
Çünkü Instagram paylaşımının altına yorumda özellikle yazanların ben de yayınlarda sorularını gelen konuklarımdan cevaplarını alıyorum efendim.
Hı hı. Tamam. Şimdi Kardemir'le ilgili şöyle hemen açıyorum.
Bu arada yani şöyle de bir durum var. Aslında konuğumu da <laughs> bu arada onu da şey yapıyorum ama neticede hepimizin aslında takip ettiği hisse senetleri var. Her birimiz bütün hisseleri takip etmiyoruz.
Aynen öyle.
Dolayısıyla ben şimdi şak diye söyleyince bir de önceden hazırlığı yoksa ya doğal olarak, çünkü o anda gelen hani siz işte efendim Petkim soruyorsunuz, Aselsan soruyorsunuz ama bizlerin de doğal olarak bunların grafiklerine bir çalışması lazım ki size onların üzerinden yorum yapalım.
Yani 480, 487 bir tabii tabii. Bir çalışmamız lazım.
Şimdi şak diye sorunca bir grafiği açacaksınız. Orada onların direnç seviyeleri, al seviyesi, sat seviyesi, bunlara bakarken arada zaman geçiyor yani.
Tabii tabii.
Hani onun için bir kere daha tekrar birebir takip etmediği zaman karşımızdaki kişiyi o açıdan lütfen anlayışlı olun.
Kesinlikle. Yani
Çünkü yorumlarda gördüm böyle. Herkes tabii soruyor hisse senetlerini ama
çünkü soruyorlar. Ama şeydi zaten hani hisse senetleriyle ilgili ilerleyen süreçte daha sonra böyle bir tekrardan bir canlı yayın yapabiliriz. Sadece hisse senedinin olabileceği, teknik olarak böyle seviyeleri paylaşabileceğimiz noktalar olabilir.
süper olur.
Ama sadece hisse senedinin olabileceği bir canlı yayın olabilir.
Ay vallahi şöyle siz ben yaparım. Bu arada böyle sizi karlı karlı görüyorum. Hani yayın gene birazcık dondu gibi sanki.
Yok bir mesaj geldi. Şu an nasıl?
Birazcık daha böyle şey bir flow'luk var ama zaten birazdan da yayını kapıyor olacağım ama şöyle kesinlikle bence hakikaten özellikle bu eğer sizin için uygun olursa yaparım derseniz ben çok memnuniyet duyuyorum.
Görüp mü var?
Çünkü çok fazla soru geliyor.
Peki,
Özellikle hisse bazlı bir şey yaparız, yayın yaparız. Orada da seviyeleri o zaman hani teknik yine seviyeleri bizi dinleyenlerle, izleyenlerle paylaşıyor oluruz.
tabii tabii kesinlikle çok daha güzel olur.
Bence öylesi çok daha sağlıklı olur. Kardemir açtıysanız onu alayım çünkü o da sorularda vardı.
Hemen Kardemir'le ilgili söyleyeyim tabii ki. Şimdi Kardemir'le ilgili de Mart ayından sonra, yani pandemi sürecinden sonra borsadaki alımla beraber yukarı yönlü trend başlamış oldu. Tabii bu süreçte, yani pandemi süreci sonrasında o ciddi düşüş sonrasındaki o yukarı yönlü trende baktığımızda aslında 3.06 çok kritik bir seviye. Şu anda 3.04, bugün 3.04'te kapatmış. 3.06'nın üzerinde, yani altında kaldığı sürece 2.54 seviyesi karşımıza çıkıyor. Takip edilmesi gereken nokta aslında 3.06 seviyesi. 3.06'nın üzerinde kaldığı sürece yönümüz yukarı 3.48 ilk etapta, sonrasında 3.90 seviyeleri takip edilebilir. Aşağıda ise eğer 3.06'nın altında kalmaya devam ederse aşağıda 2.54'leri görme ihtimalimiz yüksek.
Peki başka ne vardı sizin açtığınız grafiklerde? <laughs> Biz en son bir dakika yorum açayım.
Sasa'yı, ben sanki Sasa'yı gördüm orada paylaşan arkadaşlardan. Sasa'yı isterseniz açayım.
Tamam, olur.
Şimdi Sasa çok güzel bir
Oo efendim herkes sorunlar soran var. Efendim hisse senedi için tamam şimdi bir dakika Nesim Bey'in o kadar şey yapmayalım. Hisse senedi için bilahare kendisi de zaten sözü aldım yayında hemen. Hisse senedi için spesifik sadece hisse bazlı olur mu?
<laughs> sadece hissenin olduğu bir canlı yayın yapabiliriz.
Duyurusunu önceden yaparım ben. Siz de o duyurunun öncesine aşağı yazarsınız hangi hisseler olduğunu. Mesela diyelim ki deriz ki bu yayında işte sadece atıyorum 10 tane veya 8 tane hisseye bakacağız. O hangi hisselerse öncesinde de bak.
Ya da şöyle bir anket de yapabilirsiniz. Şöyle bir anket de yapabilirsiniz Saadet Hanım. Bir anketle en fazla hangi hisseler talep edilirse o hisseleri paylaşabiliriz. Yani işte ilk 10 hisse
Ya harikasınız bak. Süper. Süper olur bence.
bir anket paylaşarak bu şekilde en azından, çünkü 486, hatta bugünle itibaren 487 hisse senedi oldu.
Çünkü
Şimdi 487 tane hisse senedine bakmak demek bizim 3-4 günümüzü alır bu şekilde.
<laughs> böyle saatlerce yayın <laughs> Nesim Bey saatlerce yayın yapıyoruz.
Hani orada <laughs> tabii orada bir anket yoluyla bence en çok talep gelen hisse senetlerine bakılabilir. İlerleyen süreçte bu canlı yayını tekrardan bir planlayalım sizinle beraber. Hisse senedi adına böyle bir canlı yayınımızı yapalım.
Süper olur. Harika. Süper. Bence de. Harika olur. Şimdi açtığınız zaman hisse senedini yorum alalım.
Şimdi Sasa ile ilgili, Sasa zaten Sasa'nın son bir haftada özellikle dikkatimi çeken bir hisse senedi.
Evet.
Çünkü orada günlükte, çok pardon özür dilerim. 4 saatlik grafiğe baktığımda ben orada bir filama oluşturmuş. Filama direği kadar bir yukarı yönlü hareket bekliyorum. Gerçi son iki günlük o satışın etkisiyle bunu frenlemiş oldu Sasa kağıdını. Yukarı yönlü hedefim benim devam ediyor. Şu an baktığımda Şöyle şuradan çizersem. Aşağı seviyelerde takip edilmesi gereken nokta 13-15, 13-15'in altına gelmediği sürece yönü yukarı, yukarıda ise 17 seviyeler takip edilebilir.
Artık ben diyorum ki efendim neredeyse bir saatten fazladır olan yayınımıza yorum yapmayı şu kısmı açıyorum. Siz anlatırken görmek istediğim için hisse senedi için Nesim Bey de bize söz verdi.
Hı hı.
Hisse senedi için aynen böyle bir anket yapıp sadece hisse senedine özel yayın yapacağız, olur mu?
Sadece evet.
Özellikle sizi çünkü hisse senediyle ilgili Twitter'daki paylaşımlarınızla da takip edenler var. Onlar açısından da kendimi böyle şey hissediyorum. Genelde eğer beni tanımıyorlarsa, sizin takipçiler yayına katılanlar varsa ne olur? Hakikaten sadece hisse senedi özelinde buna ilgi duyan ya da TL'de kaldığı için hisse senedi tarafında ne tarafa yatırım yapacağı ile ilgili kararsız olanlar açısından da portföy çeşitlendirmesi denen şeyi ben bu topluma öğreteceğim. Söylüyorum, paranızın bir kısmını hangi noktada, tabii ki sizin risk seviyenize göre asla tek kalemde yatırım yapmadan hisse senedi içinde daha orta uzun vadede düşünerek böyle bir yayın yapmayı düşünüyoruz. Sağ olsun Nesim Bey de bizi kırmadı.
Yayın yapabiliriz tabii ki.
Efendim ağzınıza sağlık diyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Nesim Bey çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Son olarak hani benim böldüğüm Saadet Hanım'ın da paylaşalım diyeceğiniz bir şey varsa onu da şey yapayım.
Çok sağ olun.
Duymak isterim. Notlarınıza belki bakıp Saadet şunu da paylaşalım diyebileceğiniz bir şey vardıysa atladığımız olmasını isterim.
Yani aslında hemen hemen her şeyi konuşmuş olduk tabii ki. Ama tekrardan şunu söyleyeyim. Hisse senedi noktasında Türk yatırımcısı için, daha doğrusu finans sektöründe herkesin bulunması gerektiğini düşünen biriyim ben. Özellikle de Türk yatırımcısının bu noktada hisse senedi, ya bugün bir altın, bir gayrimenkul yatırımı nasıl yapabiliyorsak bence hisse senedi şirketlerimizi de bu noktada bir yatırım olarak değerlendirebiliriz. Çünkü orada ciddi bir potansiyel kar ortaklığı söz konusu. Çünkü yani hatta şunu bile söyleyebilirim. Hiçbir yatırım enstrümanında kazanamayacağınız fırsatlar doğurabiliyor bazen hisse senedi kağıtları. Her yatırımcının portföyünde kesinlikle bulunması gereken argümanlardan bir tanesidir. Kesinlikle. Bu arada şeye de dikkatimi çekti. Bugün gün içerisinde yorumların altına baktığımda orada bireysel emekliliğe ilgili de birkaç soru vardı. İşte bireysel emeklilikler ne yapsın, besçiler ne yapsın portföylerini şeklinde sorular vardı. Onunla ilgili şöyle bir küçük bir paylaşımda bulunayım. Kesinlikle portföylerinde uzun soluklu bir yatırım enstrümanı olduğu için bireysel emeklilik sistemi orada kesinlikle altını tavsiye edebilirim. Portföylerinde bir nebze olsun altın oranındaki değişikliklerle beraber hareket edebilirler.
Hisse senedi dönemsel olarak geri çekilmelerle beraber o hisse senedi oranlarını arttırabilirler. Çünkü bireysel emekli fonlarının çoğunda artık hisse senedi şirketleri bulunuyor. Belli başlı BİST 30, BİST 100 hisse senetlerinden oluşan fon sepeti var. O yüzden o noktada hisse senedi yatırımcıları için güzel bir canlı yayınımızla beraber teknik bir bilgi paylaşarak da aslında onların burada çok daha
Süper olur. Son bir şey var. Petrole bakabildiniz mi teknik olarak? Ben onu da söylemiştim ama sanıyorum benim de şimdi eğer
Ha, şimdi aklınıza gelsin, evet. Petrol de önümde duruyor şu anda. Ham petrolle ilgili bir paylaşım bulmuştum ben de zaten daha öncesinde. Şimdi ham petrol fiyatları ilgili zaten Nisan ayında bir eksi seviyeyi görmüştük.
evet.
Yani orada vadeli ürünlerde ciddi anlamda bir aşağı çekilmeler söz konusu olmuştu. O seviyelerden sonra ben de teknik olarak bazı paylaşımlarda bulmuştum petrolle alakalı. Şu anda ham petrolün seviyesine baktığımızda 41, 42 seviyelerinde, 42 dolar seviyelerinde hareket ediyor. Yukarıda ham petrolle ilgili 45 bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda ise 41 dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. 41 doların altında bir alım fırsatı yaratabilir. Yukarıda da 45 doların üzerinde satışla karşı karşıya kalabiliriz.
Ana trendi yukarı yönlü müdür petrol açısından teknik olarak baktığımız zaman?
Şimdi emtianın içerisinde petrol de aynen dolar, özür dilerim dolar diyorum. Emtianın içerisinde altın ve gümüşte olduğu gibi petrolde ciddi bir alım gelmişti son zamanlarda. Bu yukarı yönlü trendin içerisinde devam ediyor.
Ki 17 dolarlara kadar inmişti petrol.
Tabii tabii 17 dolarları gördük. O yukarı yönlü trendin içerisinde devam ediyor şu anda. O trend de bozulmamış gibi gözüküyor. Yani tamamen bu seviyeler takip edilmeli. 41 doların altı, 41 doların altında bir alım fırsatı yaratabilir tekrardan. 41, 45 doların üzerinde satışla karşı karşıya kalabiliriz.
Peki efendim, ağzınıza sağlık. Yayınımıza katılanlara çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nesim Bey, gerçekten nihayet yapabildik.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kısmet bugüneymiş. Oğlana da selamlar bu arada.
Kısmet evet.
Babasını daha fazla böyle tutmuş olmayalım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tam da böyle bayram öncesi hakikaten. Herkese efendim iyi bayramlar diliyorum.
Evet. İyi bayramlar herkese.
Sevdiklerinizle beraber sarılamayacağız belki ama bu bayramda yine.
<laughs>
Önemli olan beraber bir arada oluyor olmak. Nesim Bey, size de iyi bayramlar diliyorum.
Tabii ki. İyi bayramlar.
Çok saygılar.
Çok teşekkür ederim.
Bizi izleyenlere de tekrar iyi bayramlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.